Sayfaya şöyle bir F5 atıyorum. Bakalım takipçiler gelmeye başlamış mı ve gördüğünüz gibi 100 tane takipçimiz gelmiş. Selamlar, ben Emir. Bugün Instagram takipçi hilesi yapacağız. Bugün gördüğünüz gibi bu hesabıma atabildiğim kadar takipçi atacağım. Şu an gördüğünüz gibi hesabımda 40.401 tane totalde takipçi bulunmakta. Gördüğünüz gibi eğer size de böyle takipçi göndermemi istiyorsanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Yorumlardan aranızdan seçtiğim bir kişiye böyle gönderim yapacağım. Tek şart YouTube kanalıma abone ol, videolarıma like at, başka hiçbir şeye gerek yok. Yorumlardan da bana ulaşamazsın. Instagram hesabıma da yazabilirsin. Instagram hesabımın kullanıcı adı açıklama kısmında mevcut. O zaman hemen lafı uzatmadan sitemizin ismi Anabayiniz. Bunu açıklama linklerinde bulabilirsin. Bu site sayesinde güvenli yoldan ucuz bir şekilde takipçi beğeni satın alabilirsiniz. Bugün hem ücretli yollarını göstereceğim hem de ücretsiz yolları da var. Onları da göstereceğim. Açıklama linkten siteye geldiğinizde buradan kayıt ol bölümünden kayıt oluyorsunuz. Kayıt olduktan sonra buradan direkt giriş yap. Kullanıcı adı ve şifreniz direkt buradan. Siteye girdiğinizde böyle bir ekran karşılıyor. Burada sipariş oluşturma bölümümüz var. Siz de şu an güncel bakiye 0 TL olduğundan dolayı nasıl bakiye ekleyebilirsiniz onu göstereceğim. Buradan bakiye ekle bölümüne gelerek site ücretli bir şekilde bakiye ekleyebilirsiniz. İlk önce ücretli kısmını gösteriyorum. Çünkü eğer ücretli bir şekilde site ödeme yaparsanız hızlı bir şekilde hiç vakit kaybetmeden buradan işinizi halledebilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada bayağı bir ödeme yöntemi mevcut. Buradan seçtikten sonra bilgilerinizi girerek ödeme yap, hepsi bu kadar. Yan taraftan ödeme geçişlerini takip de edebilirsiniz. Ben hemen şuradan yeni sipariş kısmına geliyorum. Gördüğünüz gibi bayağı platform mevcutsa da kaydırarak da tüm platformlara göz atabilirsiniz. Ben hemen şuradan Instagram'ı seçiyorum. Kategoride Instagram hakkında bayağı bir hizmet bulunmakta. Mesela Türk Garantili var. Garantilerde 30 gün boyunca telafi özelliği bulunmakta. Yani 30 gün boyunca düşüş yaşamazsınız ve telafisini de alırsınız. Beğeni, Reels izleme, hikaye paylaşım vesaire olmak üzere gördüğünüz gibi bayağı bir hizmet bulunmakta. Ben şurada takipçi yabancıyı seçiyorum. Sonra buradan size uygun olan servis seçiyorsunuz. Servis açıklamasında okumayı unutmayın. Her serviste bu açıklama değişiyor. Açıklamayı okumadan sakın ama sakın sipariş vermeyin. Buraya miktar minimum takipçi maksimum 800 bine kadar buradan takipçi sipariş verebilirsiniz. Ben şöyle 100 tane takipçi sipariş ver dedim. Ve gördüğünüz gibi siparişimiz alındı. Şimdi bu siparişimiz gelene kadar bunu nasıl ücretsiz bir şekilde yapabilirsiniz onu göstereceğim. İki farklı yolu var. Bir bakiye ekle bölümüne geldiğinizde sağ tarafta bulunan bakiye kazan bölümü. Eğer YouTube kanalınız varsa belli bir aboneye de sahipsiniz. Sitenin 5 dakikalık tanıtım videosunu çekerek karşına belli bir ücret alabilirsiniz. Koşullar ve kurallarına da ayrıntılı bir şekilde bilgi de alabilirsiniz. Bu YouTube kanalı olanlar için geçerli. Eğer YouTube kanalınız yoksa arkadaşlar burada daha fazla göster kısmı satış ortaklığı bölüm bulunmakta. Buradaki referans linkinizde davet edip daha fazla daha büyük miktarlarda para kazanabilirsiniz. İster tanıdığınız ister tanımadığınız fark etmez. Linkinizde her davet ettiğinizde onlar her harcama yaptıklarında siz de para kazanıyorsunuz. Komisyon oranı %5 %5 şeklinde bir kesinti uğrar. Asgari ödeme 20 TL, 20 TL'nin üzerindeyken de paranızı hesabınıza çekebilirsiniz. Linkinizi de aşağıdan da takip edebilirsiniz. Mevcut kazancınız dediğim gibi 20 TL geçince gördüğünüz gibi bizim 22 TL olmuş. Burada ödeme talep et diyerek anlık olarak hesabıma çekebiliyorum.
Siz de bu sayede böyle 20 TL geçince ödeme talep et diyerek hesabınıza çekebilirsiniz. Bu arada eğer bir sıkıntı ya hata oluşursa burada destek merkezi bulunmakta. Buradan da siteyle iletişime geçebilirsiniz. Ortalama 15-20 dakika içerisinde buradan size geri dönüş sağlanır. Buraya bilgilerinizi girerek talep oluştur. Hepsi bu kadar. Yan taraftan destek taleplerinizden de takip de edebilirsiniz veya can destek aktif olduğunda can desteği de yazabilirsiniz. Can destekten de 2-3 dakika içerisinde oradan da size geri dönüş sağlanır. Ben hemen şuradan siparişlerim kısmına geliyorum. Gördüğünüz gibi bizim en sonki siparişimiz şu an bekliyor da. Buradan da bu arada tüm siparişlerinize göz atabilirsiniz. Bekliyor, gönderiliyor, tamamlandı, kısmen tamamlandı olarak görünüyor. Ben hemen şuradan Instagram hesabımıza geliyorum. En son 40.401 tane totalde takipçimiz bulunmaktaymış. Sayfaya şöyle bir F5 atıyorum. Bakalım takipçiler gelmeye başlamış mı ve gördüğünüz gibi 100 tane takipçimiz gelmiş. 4531 tane gördüğünüz gibi takipçimiz olmuş. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Siz de bu site sayesinde güvenli yoldan ucuz bir şekilde takipçi beğeni satın alabilirsiniz. Eğer size de böyle ücretsiz bir şekilde göndermemi istiyorsanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Yorumlardan aranızdan seçtiğim bir kişiye böyle gönderim yapacağım. Tek şart YouTube kanalıma abone ol, videolarıma like at, başka hiçbir şeye gerek yok. Yorumlardan da bana ulaşamazsan Instagram hesabıma da yazabilirsin. Instagram hesabımın kullanıcı adı açıklama kısmında da mevcut. Bir dahaki videolarıma görüşmek üzere. Kendine dikkat et. Hoşça kal.